Selamlar. Bugünkü sorumuz şu: B1 İngilizcesi zor mu diye sormuşsunuz. Şimdi B1 İngilizcesi aslında birazcık şöyle. Artık B1'i biliyorsanız gramer anlamında hiçbir eksiğiniz yoktur ve B1 seviyesi aslında Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı. Sizin için araştırdım gerçekten B1 seviyesi Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'nda Upper Intermediate olarak belirleniyor. Ve Upper Intermediate seviyesinde konuşabilmek için artık zaten sizin İngilizce adına bütün background'u tamamlamış olmanız gerekiyor. İngilizce adına her şeyi çözmüşsünüz demek oluyor. İngilizce adına her şeyi çözmüş ve artık bir toplantıda açık açık İngilizce toplantıyı yönetebilmeniz, toplantıda konuşulanları anlamış olmanız artı gramer anlamında herhangi bir eksiğiniz olmadığı için sadece kelime anlamında belli başlı alanlarda zorlandığınız demek oluyor. Akademik anlamda da B1 seviyesindeki öğrenciler akademik olarak da ilerleyebiliyorlar. Dolayısıyla yurt dışında aranan B1 ile Türkiye'deki kursların vermiş olduğu B1 arasında fark var. Mesela bazen öğrencilerimle konuşuyorum. Diyor ki nasıl olur ya? Ben Türkiye'de C1 seviyesini bitirdim. Alı bu da benim sertifikam. Ama Türkiye'de verilen C1 sertifikasıyla burada verilen C1 sertifikaları birazcık farklı olabiliyor. C1 demek aslında C seviyesi ana dil olarak İngilizce konuşuyorum demek. C1'seniz eğer sizin zaten artık İngilizce kursuna veya bir şeyine ihtiyacınız yoktur. Bir Türk C seviyesinde Türkçe konuşuyordur. Dolayısıyla siz de İngilizceyi bir İngiliz, bir Amerikalı gibi konuştuğunuzu söylersiniz. C1'seniz, C2'seniz ve o sertifikayı aldıysanız. Ve bu sertifikayı veren kurumlara da hakikaten ben gerçekten gerçekten anlam veremiyorum. Nasıl bir Türkiye yani o kadar çok herkesin elindeki C1 seviyesi, C1 sertifikalar, C2 sertifikalar, nasıl bu sertifikayı verebildiniz? Ben bunu hayretler içerisinde. Yani o seviyeleri alıyorlar, yükseltiyorlar. Çocukların da kafası gerçekten çok karışıyor. Ya bu sertifika nedir diye düşünüyorlar. Aklınızda bulunsun. C seviyesi bir Türk'ün Türkçe bitirdiği gibi. Yani eğer ki siz C1 sertifikanızı aldığınızda hakikaten bir Türk'ün Türkçe konuştuğu gibi, yani ana diliniz gibi İngilizce konuşmuyorsunuz. O zaman o kuruma deyin ki ben seninle 5 kur alana 1 kur hediye konuşmuştum ya. Bana o kurları böyle öylesine vermek olmak için vermişsin. Zaten sen bana o kuru vermemişsin deyin. Yani bu böyle bir şey oluyor zaten. Mesela o yüzden Türkiye'deki öğrenciler buraya geldiklerinde bir anda şey oluyorlar. İşte ben aslında C1'dim. Hayır, aslında C1 olmadığını sen de biliyorsun. Senin kurumun da biliyor. Ama işte bir şekilde ilerliyor da olman gerekiyor. Dediğim gibi sizin için bunu özellikle araştırdım. Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'nda Bu B1 seviyesinin Upper Intermediate seviyesi olduğu söyleniyor. Yani ne demek oluyor bu Upper Intermediate seviyesi? Upper Intermediate'ı 3'e ayırmışlar. B1, B2, B1.1, B1.2, B1.3. Sonra zaten B2 gelecek. Aslında diller şuna göre ayrılıyor. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Biz B1'deyiz. B1'i de B1.1, B1.2 ve B1.3 olarak ayrıştırıyor. Ve mesela B1.1 İngilizcesinde diyor ki kişisel ve iş ihtiyaçlarınız için gereken çoğu iletişimsel görevini başlatabilirsin diyor. Ayrıca sürdürülebilir ve sonlandırabilirsin. Bir proje hakkında açıklama yapabilirsin veya fikirlerini belirtebilirsin artık diyebiliyor. Hatta fikirlerini belirtmek için birinin sözünü kesmek de dahil demiş. Ne kadar kaba bu. <laughs> Bizim Avrupalılar neler söylüyorsunuz? Bir ürünü veya servisi kalitesini tartışabilirsin. Hipotezleri ve sonuçları İngilizce olarak açıklayabilirsin. Aman yarabbi, B1.1'de bunları yapıyorum. B1.2'de neler yapıyorum? Yabancı olduğunuz sözcüklerin karşınıza çıktığı zorlu sosyal durumlarda bile yeterli olabilirsiniz diyor. Ayrıca ana dili İngilizce olanların konuşmalarına dahil olabilir. Gerektiğinde açıklama isteyebilirsiniz. Ve bir avukata danışma gibi karmaşık durumlarla uğraşabilirsiniz. Ve uzun süre telefonda İngilizce konuşabilirsiniz. Ben uzun süre Amerika'dayken Burger King'de çalışıyordum. Drive-thru'yu bana verdiklerinde deliler gibi korkuyordum. Yani kabusum İngilizce telefonda konuşmak olabilir. Plus İngilizce telefonda sipariş almak. Aslında dersiniz ki yani Burger King'de ne menü var? Whopper. <laughs> Bizim Amerikalılar ne yapıyordu? Whopper with cheese, without onion please. Yani bunu ezberlemeyeceksen ne yapacaksın? Öyle değil. Telefon karşınıza geliyor. Sizin kulağınızda kulaklık var ve o kulaklıkla o siparişi algılamaya çalışmak o kadar zordu ki artık menüye hakim olduktan sonra biraz daha kolaylaşmıştı işim. Ama İngilizceyi telefonda anlıyorum ve telefonda İngilizceyi çözüyorum dediğiniz zaman zaten birçoğunu halletmiş oluyorsunuz. Benim en zorlandığım nokta ve en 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 korkulu rüyamdı. Çünkü Amerika'da Burger King'de sipariş almak için off the record olsun <laughs> siz de bilin. Saniyelerinizi sayıyorlar, dakikalarınızı sayıyorlar. Ya özellikle drive-thru'da çalışıyorsanız dünyanın en zor işi olduğunu söyleyebilirim. Bir <laughs> kasiyerin hazin sonu. Dünyanın en zor işi dedim Burger King çalışıyor. Ama zordu, gerçekten zorlayıcı. Çünkü stres altında çalışıyorsun. <laughs> Ya bir sürü insan bir sürü stresle uğraşıyor. O kadarcık stresle de uğraşalım. Keyifliydi, eğlenceliydi ama Burger King'in en zor işinin ben drive-thru'da çalışmak olduğunu söyleyebilirim. Aslında zaten bütün işlerin İngilizce öğrenme yolundaki bir öğrenci için ben drive-thru'da sipariş almanın hakikaten çok zor olduğunu düşünüyorum. Pratik yapıyorsunuz evet ama drive-thru günlerim çok zorlu geçmişti, zorlanmıştım.
İçeride hamburger yapmak inanın bana daha <laughs> eğlenceliydi. En azından bir şeyler yiyordunuz. Drive-thru'da çalışırken sadece patates yiyebiliyorsunuz. Neyse, konumuz ne? Konumuz drive-thru'daki telefonla sipariş almak mı? Hayır, ama telefon İngilizcesi hakikaten çok zorlayıcı olabiliyor. O günlerimi yad edince gerçekten çok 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 Allah'ım diyorum. Evet. B1.3 diyor ki kendiliğinden gelişen konuşmaları başlatabilir, sürdürülebilir ve bir tartışmada fikrinizi belirtebilir, savunabilir, ana dil olarak kullanıcıları, bunu çeviremedim galiba, kullanıcıları tarafından oluşturulan bazı İngilizce deneyimleri anlayabilirsiniz. Okey, yani daha iyi seviyede İngilizce konuşabiliyorsunuz tartışma düzeyinde. Gramer noktasında hiçbir eksiğinizin olmamış olması lazım. Yani ne demek istiyorum? Present Perfect Past Continuous Tense'i biliyor oluyor olmanız gerekiyor. Grameri halletmemiz lazım. Bazen biliyorum gramer sizi zorlayabiliyor ve diyorsunuz ki yani gramerle uğraşmak çok zor, çok sıkıcı, çok can yakıcı. Öyle düşünmüyor olmak lazım. Her zaman aslında bir çıkar yol buluyor olmanız lazım. Her zaman bir kolay yolu var. Gramere de gramer gibi çalışıyorum diye düşünmemek lazım. Liseye kadar, yani ilkokulda başlıyor bizim İngilizce öğrenmemiz. Hayatımızın her alanında zaten gramerle muhatap oluyoruz. Dolayısıyla ben Türkiye'deki öğrencilerin birçoğunun gramer bildiğini biliyorum. Yani gramerde iyi olduğumuzu biliyorum. Ama Türkiye'de İngilizce bilenlerin oranı, hemen şuradan da bir oran daha vereyim size. Az önce bunu araştırıyordum da oradan geldi. Eurobarometer'ın raporuna göre aslında Türkiye'de İngilizce konuşan insanların oranının %17 olduğunu da söylemem gerekiyor. Yani halkın birçoğu zaten İngilizce aslında bilmiyor diyebilirim. Z kuşağının İngilizceyi daha iyi bileceğini ve bildiğini düşünüyorum ben. Çünkü babaannemin İngilizce bilmediğini <laughs> biliyorum. Yani babaanneciğim seni çok seviyorum ama İngilizce bilirsen daha da tatlı birisi olabilirsin. Neyse, her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yapabilirsin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Kanala abone olursanız. Evet, bir sonraki videonun konusunu belirlemek için ne yapıyoruz? Aşağıda yorumlarda buluşuyoruz. Görüşmek üzere.